Sen o gün sen çöktüğün zaman ağrıyordu şimdi. Çöktüğün ağrımadı ya.
Tamam, şimdi. Evet arkadaşlar, bir boyun fıtığı uygulamasına daha başladık. İnşallah bu ikinci seansımız. Koldaki güçsüzlük, uyuşma tamamıyla gidecek.
Geçenki sefer oraya çöktüğümde bıçak sokmuş gibi olmuştu şu an. Hafif bir şey burada.
Tekin abi şimdi seninle bitince tekrardan konuşacağız. Bakın nerede var, nerede yok. Şurada vardı o gün. İlk geldiğin şurada.
Şu an yok abi vallahi. Gerçekten yok şu an.
Şimdi karıncalama sadece avucunda mı kaldı?
Evet.
Tek sadece şu ellerinde.
Evet, evet, evet.
Şimdi Tekin abi bunu yine çapraza koyuyorum.
Evet.
Şöyle öne doğru hafiften eğiliyor. Bak. Hmm, şurada da var. Sol kolun güçsüzdü, doğru mu?
Evet.
Şimdi ağrıyan yer varsa bana söyleyeceğim. Var mı?
Yok abi.
Burada.
Orada az bir şey var ha orada abi.
Şimdi bekle abi. Bak.
Orada az bir şey var.
Tam şurası.
Evet.
Biraz bekle abi. Heh. Şimdi parmaklarına bak abi. Sol, sol parmağına. Sağ değil. Çünkü sıkıntılı olan kolun buydu.
Evet.
Sabah yatarken ağrıyordu.
Sonra bir de mesela telefonu falan böyle bir sabit biraz tutunca böyle beş on dakika karıncalanma yapıyordu.
Evet.
Bir de uyuşuyordu.
Kolun, kolunu çevirince ağrıyordu.
Evet şu an
Şimdi var mı ağrı?
yok.
Bekle abi. Şimdi yine kontrol edeceğim o ağrıyan yeri. Var mı burada?
Yok abi.
Şimdi.
Yok abi.
Şimdi abi.
Yok abi.
Şimdi.
Yok abi.
Yok.
Aa, orada bir yerde vallahi oldu. Aa, orada.
Bekle.
Az aşağıda.
Şurada.
Aa, orada.
Var.
Aha orada oldu vallahi.
Tamam. Bak. Kollarına kadar elektrik gidiyor değil mi? Bekle.
Allah ta ayak parmak uçlarıma gidiyor, bırak kolları.
<laughs> Tamam bak. Bekle. Şimdi abi şuraya yat. Uzan şuraya.
Yüzüstü.
He, yüzüstü uzan. Bakacağız.
Ayakla böyle gelsin nasıl?
He, ayakların o tarafa gelsin.
Şimdi tekrardan bakacağım. Ellerini geriye at. Şuranda var.
Ha orada abi, evet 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 evet.
Şuranda var.
Ah.
Gördün mü abi? Bak tam şurada.
Evet tam orada vallahi parmağımın ucunda abi tam.
Tamam. Bekle. Bir daha. Şimdi şurada.
Evet abi. Oh. Ha orası abi abi orası vallahi çok acayip ağrıyor orası.
Şurada.
<laughs>
Bekle abi.
Mustafa abi sanki çivi çakıyorsun ya.
Tamam. O kadar da hızlı dokunmuyorum.
Mübarek. Vallahi şu an ağrımıyor.
Şimdi derin nefes al abi. Ver. Şimdi bir daha. Bir daha abi. Duyuyor musun?
Duymam mı abi? Sanki kırılıyor vallahi.
Bir daha abi. Bir daha abi. Tamam. Şimdi buraya geldik bir daha. Ağrı var, var mı?
Aa, aa, az var vallahi orada abi tam.
Bekle. Şimdi şurada.
Deminki kadar değil ama var.
Bak şimdi.
Artık sanki vurmanın ağrısı artık.
Şimdi bir daha derin nefes al. Ver. Tamam. Kafanı bir de öteki tarafa çevir abi. Şimdi bir daha. Tamam. Şimdi sırt üstü dön abi.
Dönebilecek mi acaba?
Dönen dönen hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle. Gel kafanı abi bana. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İyice gel. Gel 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 kafanı bana, tamam bırak. Şimdi şuradan bak. Serbest bırak. Kafam benim elime düştü. Düşmez kafam, korkma.
Oh!
Bekle. Tamam. Şimdi İsmail Usta. Erkin abinin bu üzerinin tişörtü vardı ya. Onu bana versene. Bak o yeşili ver. Ha açık yeşil ver. Şimdi abi kaldır kafanı. Ver. Bir derin nefes al diyeceğim ama. Tamam ver.
Abi.
Tamam. Kalk abi.
Ama ben ayağımı böyle düz yapamıyordum.
He?
Ayağımı böyle düz yapamıyordum.
Ona bakarız. Şimdi biz sıkıntımız senin boynunla.
Ayağım şimdi yine az bir şey ağrıyor ama.
Odur onu yaparım ben. Sen ee, öne doğru da eğdiririz seni.
Böyle yapınca tam kalçam ağrıyor.
Şimdi mi? He?
E böyle bir işte hem bura ağrı, bura ağrıyor hem bu kalçam ağrıyor.
Şuraların ağrır bak şura. Gel abi. Kas siyat, siyatik çekmesi var.
Abi.
Sen gel.
Ne var?
Otur abi siyatik.
Sen onu da ancak otur da.
Getir abi. Bir dakika. Şöyle dur.
Oh.
Bir dakika. Tamam. Şöyle gel abi. Dur kafanı bana bırak.
Abi küpemi koparma kurban.
Yok. Yok. Yok yok.
Oy.
Hah. Tamam. Şimdi bugün daha rahat yatacağım. Dur şöyle getir kafanı abi. Serbest bırak. Serbest bırak. Bir daha. Sol kolunu değil mi?
Evet.
Az bir şey böyle gel. Şöyle yanaşa. Ha şöyle otur. Ver abi şimdi. Bak şimdi şuradan alacağız. Şimdi kasıyor. Bak şimdi bırakacağız.
Şu an ağrı yok.
Açılacak. Bir dakika. Ver elini bana. Serbest mi? Duydun mu?
Dedi evet.
Yerine geldi. Bırak abi kolunu da. Şimdi biraz kastırak. Bak şimdi kolun kasacak. Bak gördün. Bak şuradan. Bak kasıyor. Bak şimdi bıraktım.
Assalomu alaykum.
Ver abi kolunu da. Ver. Serbest bırak. Tamam. Şu elini ver bana. Bırak serbest.
Dedi ya.
Tamam mı? O buradan geldi. Bir dakika şimdi. Ver abi şuradan şimdi sinirleri çekeceğim. Bugün daha iyi yatacağım.
İnşallah.
Adamın dövmelerini sileceksin ya.
Silinmez onlar.
Tabii kesin kesin kesin.
Bak şuradan gelecek şimdi bak.
Abi mengene gibi parmak var adamda ya. Bu nasıl bir güç ya?
Evet.
Ben kendimi güçlü sanıyordum ha. Oo.
Tamam. Bir daha şuradan geleceğiz.
Abi Mustafa abi çok acı vallahi abi.
Dur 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 şurada şurada.
Ah.
Bir daha. Kapat.
Ay ay. Abi o nasıl bir parmak gücü ya? Maşallah maşallah.
Kapat abi.
Vallahi maşallah ya.
Bak şimdi şuranda bir ağrı vardır.
Bak şimdi çekeceğiz bunu. Bir daha.
Kolum
Çevir. Tamam.
Kolum tutmuyor.
Şimdi sen tişörtün, sen elin.
Allah kolum tutmuyor.
Getir. Tamam abi. Hadi geçmiş olsun. Dur kapatma da konuşalım. Şimdi Ertekin abi daha önceden neyin vardı? Doktora gittiğinde.
Vallahi şu an konuşacak halim çok az kaldı ama.
Yok hani boyun fıtığı olarak.
Abi doktora gittim ben.
Tamam.
Romanya'da gittim ve Balıkesir'de gittim. İkisi de boyun fıtığı olduğunu söylediler.
Hmm.
Hatta Türkiye'deki bir, bir tanesinin patladığını söyledi. Yani kolum şöyle döndüremiyordum.
Şimdi bu ikinci seansımız.
Karıncalanma oluyordu sürekli.
Heh, bu ikinci seans değil mi?
Evet. Sol tarafıma hiç yatamıyordum mesela. Kendi kendine dışarıda değil. İçeride bir ağrı oluyordu. Yani ben vuruyordum böyle dışarıda ağrı var mı diye. Yok. Ama yatarken içeride kendi kendine ağrı vardı.
Kolunu çevirdiğin zaman
Sol ayağım kalkmıyor. Sol ayağım kalkmıyordu.
sol elin ağrı var değil mi?
Sol ayağımı döndüremiyordum böyle.
Güçsüzlük. Ha, şimdi iyi.
Yani şu an geçenki seanstan sonra iyi oldu. Sadece bugün biraz yine karıncalanma oldu elde bir tek. Ağrı olmadı ama yine karıncalanma oldu biraz.
Ya şimdi bu ikide geçiyor. İki, ikinci seansta bugün en geç üç seansta boyun fıtığı geçiyor. Yani ağrılar geçiyor. Elde uyuşma, kolda uyuşma ve güçsüzlük. Şimdi yarın değil evvelsi gün bir daha bakarız.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Senden de hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.